Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nefis Yemek Sırları'nda ekşi mayalı ekmeğimizin ön hazırlığını yapacağız. İlk başta buzdolabımızdan çıkardığımız ekşi mayamız var. Bu ekşi mayamız buzdolabında bir haftadır bekliyor. Sadece bir sefer aktifleşti. Şimdi biz bunu ekmek yapmak için aktif hale getireceğiz. Şimdi evrelerine geçelim. İlk başta arkadaşlar ekşi mayamızdan 8 gram kadar ana mayamızdan alıyoruz. Şu an 8 gram gösteriyor. Yani bir tatlı kaşığı 8 grama eşit oluyor arkadaşlar. Daha sonrasında unumuzu koyacağız üzerine. Un da 16 gram, yani bir kat fazlası kadar koyacağız. Ben un karışımı kullanıyorum. Hem içinde kara kılçık beyaz un, hem de içinde tam buğday unu var. %80 beyaz un, %20 tam buğday unu kullanıyorum. Şimdi 16 gram oldu. Şimdi 16 gram da su koyacağız. Şimdi karıştırmaya alıyoruz. Bunu karıştıracağız arkadaşlar. İyice karıştıktan sonra kenarında kalan bulaşan yerlerini siliyoruz. Peçete yardımıyla şöyle silelim. Sildikten sonra ister maydanoz lastiğiyle, isterseniz de böyle tahta kalemiyle bir çizik atacağız mayamıza. Şu an mayam şöyle yaptığım zaman şu çizgide. Bu 5 saat sonra iyice aktif duruma gelecek. Biraz daha kabaracak. Kabardığı zaman ikinci aşamaya geçeceğiz arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere.
5 saatin sonunda mayamız aktifleşti. Bakın, bir kat arttı. Şimdi 20 gram mayayı alacağız içinden. 40 gram su koyacağız. 40 gram da karışık unumuzdan koyacağız. Daha sonra hamurumuzu içe doğru katlayarak yoğuruyoruz. 2-3 dakika artık borcamımıza yapışmayana kadar yoğurmaya devam ediyoruz. Şimdi hamurumuz cama artık yapışmadığı için borcamımıza tekrar streçliyoruz ve 35 dakika tekrar beklemeye alıyoruz oda sıcaklığında. Şimdi ise 8 gram tuz ekleyeceğiz. Ve tekrar yoğurup streçleyeceğiz arkadaşlar. Streçledikten sonra yarım saat daha beklemeye alacağız. Elimizi her seferde ıslatalım ki hamur elimize yapışmasın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz daha kıvama gelmiş durum. Bu yoğurma aşamasından sonra tekrar streçliyoruz arkadaşlar. Ve 30 dakika daha beklemeye alıyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumun ilk katlamasına geçiyorum. Önce elimi ıslatıyorum. Daha sonrasında mermerimi ıslatıyorum biraz.
Kullanacağım şeyi ıslatıyorum. Daha sonrasında hamurumu buraya boşaltıyorum. Etrafından çekerek genişletiyorum hamurumu dört bir yanından. Daha sonrasında katlıyorum. Hamur kalkmadığı zaman bunu kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel. Tekrar bir yarım saat daha dinlenmeye bırakacağız. Üstünü streçleyeceğiz. Tekrardan hamurumuzu katlama işlemine geçiyoruz. Öncelikle elimizi yine ıslatıyoruz. Mermerimizi ıslatıyoruz, nemlendiriyoruz. Daha sonrasında hamurumuzu alıyoruz arkadaşlar. Şimdi dört bir etrafını çekerekten açıyoruz. Yırtılmamasına yine dikkat edeceğiz. Daha sonrasında katlıyoruz. Tekrar katlıyoruz. Ve şimdi çeke çeke katlamaya devam ediyoruz. Tekrardan koyuyoruz ve streçliyoruz. Yine 45 dakika beklemeye alacağız. Evet arkadaşlar, laminasyon işlemimiz bitti. Şimdi hamuru borcamdan çıkarmadan dört tarafından katlama işlemine geçiyoruz. İlk aşamamız bu. Yine önce elimizi ıslatıyoruz. Ortasından hamurun tutuyoruz. Kaldırıyoruz.
İşlem bundan ibaret arkadaşlar. Şimdi 45 dakika daha bekleteceğiz. Hamurumuz biraz daha mayalanacak. Evet arkadaşlar, katlama işlemine devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi mayamız kabarmış durumda. Bu daha da kabaracak. Yine ortasından tutuyoruz. Kaldırıyoruz. Bu tarafında aynı şekilde. Katlama işlemimiz tamam. Yine 45 dakika beklemeye koyuyoruz. Yine streç filmle üstünü kapatıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir mayalanmış. Ama biz katlamaya devam ediyoruz. Yine ellerimizi ıslatıyoruz. Islattıktan sonra tutuyoruz, katlıyoruz. Evet arkadaşlar, son evreye çok yaklaştık. Bu artık son yapışımız. Bu katlamadan sonra 1,5 saat bekletiyoruz. 1,5 saatin sonunda sepetimize alıp buzdolabına kaldıracağız. Buzdolabında da 12 ile 15 saat bekleyecek. Daha sonrasında pişirme aşamasına geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 1,5 saati tamamladık. Ekmek sepetine koyacağız arkadaşlar. Öncelikle unumuzu serpiyoruz mermerimize. Ayrıca şöyle yapalım. Elimizde unla iyice bulayalım ki yapışmasın hamur. Daha sonrasında hamurumuzu alıyoruz. Buraya şöyle boşaltıyoruz. Boşalttığımız hamurun üstüne biraz şuralarını tekrar un serpeleyip biraz şöyle açıyoruz arkadaşlar. Açtıktan sonra katlıyoruz iki tarafla. Katladıktan sonra ise yavaş yavaş bunun yardımıyla kaldırıyoruz. Daha sonrasında yuvarlak hale getirmek için böyle kenarlarını içe doğru alıyoruz. Hazır. Şimdi ise bunu unluyoruz arkadaşlar, yapışmaması için. Daha sonrasında hamurumuzu kaldırıyoruz ve koyuyoruz. Burada bu işlemde buralarını birleştireceğiz ki bu kısımlar böyle durmasın. Elimizle böyle diker gibi yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında Kapatıyoruz ve 15 saatlik dinlenmesi için buzdolabına kaldırıyoruz. Daha sonrasında pişirme aşamasına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, kağıdımızı ıslattık suyun içinde. Daha sonrasında pişirme kağıdımızı açıyoruz. Buzdolapta 15 saat beklettiğimiz hamurumuzu bu kağıdın üstüne koyuyoruz. Böyle ve döndürüyoruz. Ve sonrasında arkadaşlar üstüne çizik atacağız. Ben sadece bir şuradan şöyle çizik atacağım. Bir de şuradan şöyle. Ve daha sonrasında ısıttığımız tencerenin içine bunu koyuyoruz. Tenceremiz hazır. 250 derecede 25 dakika kapağı kapalı bir şekilde ve hazırladığımız sıcak suyumuzu da yanına koyarak 25 dakika bekleteceğiz. 25 dakikanın sonunda bu kapağı açıp 220 dereceye getireceğiz ve üstü kızarana kadar pişireceğiz arkadaşlar. Bu su daima içinde kalacak. Sıcak kaynamış su. Fırına koydum. 250 dereceye getirdim. Ayrıca 25 dakika boyunca böyle pişireceğiz. 25 dakikanın sonunda kapağını açacağız. Fansız bir şekilde pişireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 25 dakikayı tamamladık. Şimdi kapağını çıkartacağız. Kapağı açık bir şekilde kızarmaya devam edecek. 220 dereceye getirip kızarmasını bekleyeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ekşi mayalı ekmeğimiz hazır. Sıcak sıcak mis gibi kokusuyla bütün evi kapladı. Gördüğünüz gibi mayadan dolayı ekmeğin içindeki boşlukları görüyorsunuzdur. Hem üstü çok çıtır hem de içi yumuşacık olan bu ekmeği kesinlikle denemeniz lazım. Bu ekmeğimizin süreci 2 güne yakın sürse de sonunda çok lezzetli ve çok şifalı olan ekşi mayayla yapılan bu ekmeğimizi denemeniz lazım. Hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Selametle kalın.